Aa, Onur Miraç ne yaptın? Hayvanları nereye götürüyorsun? Aa, düştü, tavuk atladı yahu. Ay, karlara saplanıyorsun galiba. Onur Miraç, hayvanların dökülüyor, farkında mısın? Eyvah, kaza yaptı.
Bak bir de saçıldı.
Eyvah, hemen yardım gelmeli.
Bak bir de ne var?
Hayvanlarımız düştü.
Ne oldu?
Aa, çok soğuk hem de kar altında kaldılar anneciğim.
Bir rüzgar çıktı havada.
Evet, bir de rüzgar çıktı. Öncelikle şunu şuradan kurtaralım mı? Kamyon nasıl kurtulacak? Ah, gitmiyor. Kayıyor. Of. Ben de gelsin anneciğim, kepçeyi getir bakalım. Aç. Hayvanlarımız donacak.
Bak bu hepsini hareket ediyor ama sonra hareket edebiliyor.
Evet anneciğim, çabuk kurtar bunu o zaman. Aç buralarını da sonra hayvanlarımızı kurtaralım. Burada kuzu var, kedi var. Horozumuz düşmüş. Aç anneciğim önünü. Aç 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 aç. Aç. Tekerlerini kurtar. Saplandı bak. Bunun tekerlerin kenarlarını aç. Heh. Bu tarafını da açarsan kurtulabilir. O tarafını, sen o tarafını aç, ben de burayı açayım. Bak. Hop, yol süpürme aracı geldi yine. İşte açtı anneciğim yol süpürme aracı.
Bak hareket edebiliyor musun be?
Kurtuldu. Hareket edebiliyor musun?
Tut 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 tut.
Onur Miraç pır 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 diye helikopterle geliyor.
Ben de geleceğim.
Sen getir. Havadan destek. Eyvah, hemen kurtarmalıyız bunları. Traktör sen de gel. Tır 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 tır. Yol açmalı. Ah, burada bir kediyi buldum.
Uçuyor.
Uçuyor. Ah, helikopter de uçuyor anneciğim, evet.
Bak ne yapıyorsun de?
Anneciğim kamyonun üstüne niye kondu? Bunları kurtarsa ya. Hadi gel bir tane koç alsın helikopter. Helikopter bu koçu kurtarsın. Tut bakalım bunu böyle. Ha, helikopter götürsün onu. Pır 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 pır. Güvenli bir yere götür. <gasps> Traktör de bu kediyi kurtarsın. Gel bakalım kedicik. Çok üşümüşsün. Üstüme bin, seni götürüyorum. Ay, ne kadar uzağa gitti. Evet anneciğim. <gasps> Ay, gel bakalım kedi de seni kurtarayım. Seni de güvenli bir bölgeye ulaştırıyorum. İşte seni de kurtardık. Yol süpürme aracı. Buraları açmalısın. Aa, bir hindi var. Kamyon yardıma gelmelisin. Kamyon yardıma geliyor hindiyi kurtarmaya. Hindicik gel bakalım. Seni yol süpürme aracıyla alalım seni. Ay, kurtardık.
İşte.
Hindi gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu.
Ne kadar uzakta?
Kurtardık. Kepçe sen de gel bakalım. Ah.
Ne kadar uzakta?
Çok uzakta. Ah, ineği kurtarıyoruz. Gel bakalım kepçemize bin sen de.
Hemen pervanemi kapatmalıyım.
Hemen pervaneni kapat.
İşte oldu. Gel bakalım anneciğim bak.
Ne yapıyorum ben? Ben de kapatıyorum. Bak.
Keçiyi de kurtarıyoruz.
Yukarı kapatıyorum.
Keçiyi de kurtardı.
Yukarı kapatıyorum.
Gel bakalım. Seni de kurtaralım burada. Bir tavuk var. Şöyle açalım tavuk. Gel bakalım sen de kepçeme bin tavuk. Seni de kurtaralım.
Hayır. Beni sesleri.
İşte kurtardık. Başka ne var? Ah. Fır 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 fır. Tır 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 tır.
Bak.
Bunu da alsın. Bunu da kurtardık. Ah, bir tavuk daha. Yol süpürme arabası geliyor. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak. Hop. Yol süpürme arabası. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak. Gel bakalım sen de. Kepçeye bin bakalım. Kepçeyle seni ne yapalım? Şuraya koyalım. Bunu da kurtardık. Ah, burada ne var? Yaralanmış bir kuzu var. Hemen seni buradan açalım. Ah, bu yaralı. Onu neyle kurtaralım?
Nereden gidiyor?
İşte böyle kurtaralım.
Nereden gidiyor?
Evet anneciğim, traktör nerelere bindi ya? Ne kadar tehlikeli yerlerden gidiyor. Düşecek. Gel bakalım, keçiyi de vinç kurtardı bakın. Vinç bindi.
Adam verdi.
İşte oldu.
Bir tur daha açsana.
Bunu da kurtardık. Aa, burada ne var anneciğim bak.
Anne, anneciğim.
Efendim anneciğim.
Bir tur daha açsana.
Bir tur daha atsın. Ah, ördeği de kurtardık. Gel bakalım. Sen de kepçemize bin bakalım. Şşt, seni de kepçeyle kurtaralım. Oldu. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Sen de diğer hayvanların yanına geç bakalım. Seni de kurtardık. Ay inemedi. Sıkıştı. Geliyor traktör. Vuu! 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 Gel bakalım. Horozcuk bin bakalım. İşte bunu da kurtardık. Şimdi gidiyor kamyon. Tır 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 tır. İşte hepsini kurtardık.
Bir yerden.
Hadi sen de arkasına takıl. <gasps> Traktör yine nerelere bindi Onur Miraç? Çok tehlikeli yerlere binmiş. Bak bu da arkasına takıldı. Hadi kepçe sen de gel bakalım. Hepsi gelin ki herhangi bir şey olursa yine yardım edersiniz bize. Traktör de geldi.
Kim yardım edin diyor anneciğim. Ne var orada? Ay bir şey yardım edin diyor. Ne yardım edin? Eyvah! Me! Me! Anneciğim burada bir kuzu kalmış. Bir şey daha var. O ne? Kediyle kuzu kalmış. Hemen onları kurtar.
Bak. Koç ne kadar derine saklanmış.
Evet anneciğim, ne kadar derine saklanmış. Hadi koçu kurtar. Hey, onu ben hadi çabuk çıkart anneciğim. Kediyi de kurtardık. Koç da gelsin. Diğerlerinin yanına gitsin. Miyav miyav. Hop. Onu da kurtarıyoruz. Kurtar hadi anneciğim onu. Kediyi de götürelim. Koçumuz da geliyor. Tık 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 tık. İşte oldu. Bu da buraya sıraya girsin.
Koç çok saklandı bak.
Evet anneciğim.
Çok saklanmış.
Pır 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 helikopter de uçuyor.
Ay bak yine yardım edin diyorlar bak.
Bunlar da göreve hazır.
Bak yine yardım edin, yardım edin.
İşte burada.